Merhaba sevgili dostlar, yepyeni bir videodan hepinize selamlar. İkinci el motosiklet incelememizde bugünkü konuğumuz Honda CBF 600 S diye geçiyor arkadaşlar. Honda CBF 600 diyelim biz ona. Bugün Honda CBF 600'ü inceleyeceğiz. Önce bir detayları görelim. Ondan sonra motorla ilgili bütün teknik özellikleri ve bütün bilgileri size aktarmaya devam edeceğim. Hemen geliyorum. Arkadaşlar ne demiştik? Honda CBF 600. CBF 600'ün hemen size teknik özelliklerinden bahsedeyim. 600 cc 4 silindirli sıvı soğutmalı karbüratörlü bir motor bloğuna sahip arkadaşlar. Normalde 600 cc olmasına rağmen motorumuz sport touring olduğu için biraz daha ehlileştirilmiş bir motor bloğuna sahip ve motor gücü 77 beygir. 77 beygirlik motor gücümüz aynı zamanda 59 Newton tork üretmekte. Benzin depomuz da 20 litre. Bu motorun birçok özelliği var. Yani birçok özelliği derken birçok kullanım özelliğini hepsini bir arada barındırıyor. Ne gibi? 4 silindirli bir motor bloğuna sahip demiştik. Bu motoru istediğiniz zaman racing havasında kullanıp istediğiniz zaman da bir enduro havasında kullanabiliyorsunuz. Sport Touring'in en büyük özelliklerinden bir tanesi. Yani canınız istediği zaman hadi biraz gaz çekeyim dediğiniz zaman gazı çekip bir adrenalin salgılayabilirsiniz. O içinizdeki enerjiyi burada absorbe edebilirsiniz arkadaşlar. Öyle bir özelliğe sahip. Aynı zamanda da motorun dediğim gibi 77 beygirlik ehlileştirilmiş motor bloğuna sahip ve direksiyon yukarıda olduğu için de biraz daha kullanım rahatlığı var. Yani bir süper sport değil de sport touring. Hani hatırlarsanız, bilmiyorum beni izleyenler bilir. Daha önce de Fazer 600'ü incelemiştik. Fazer 600'deki özelliklerin hemen hemen birçoğu bu CBF 600'de de var.
4 silindirli motorun en büyük avantajlarından bir tanesi devirli ve seri olması. Yaklaşık 13.000 devir var. 11.000, 12, 11.000'de sonra 12.000 ve 13.000 kırmızı bölge, yani sınırlayıcı bölge. 11.000'den sonra devir kesiciye giriyor arkadaşlar. Daha doğrusu tehlikeli bölgeye giriyor diyelim. Bu devire kadar çok çabuk hızlanma yapabiliyor. Yani daha hızlı devirlenebiliyor. Sport Touring özelliğinde ise, yani ben şöyle hemen üzerine oturmak istiyorum. Şöyle size göstereyim. Oturuş pozisyonumuz bu arkadaşlar. Normal şartlarda bildiğiniz gibi racing motorlarda bu şekilde oturuyorsunuz. Ama bu süper sport değil de sport touring motor olduğu için oturuş pozisyonumuz bu. Şöyle hemen seledeyken ayaklarımı da görebilirsiniz. İki ayağım birden yere çok rahat bir şekilde değiyor. Direksiyonumuz burada. Oturuş pozisyonumuz bu. Yani bu motosiklette çok fazla eğilip çok fazla yorulmuyorsunuz. Yani bu da ne demek oluyor? İşte bu şekilde yan çantalarınızı da takıp arkaya da top case'inizi de takıp uzun yollara çok rahat bir şekilde gidebileceğinizi ifade ediyor arkadaşlar. Ben bu motoru çok seviyorum. Yani bu tarz motorları çok seviyorum. Neden? Birçok kullanım özelliğini hepsini bir arada bulundurabiliyor. Şimdi buna benzer motorlardan işte Fazer var, CBF 600 var, Suzuki'de GSR 600 var. Gerçi onlar naked motoru ama hemen hemen kullanım tarzları aynı. Gördüğünüz gibi bunda şimdi özelliklerinden de bahsedeyim. Motorun kendi bir koruma demiri var arkadaşlar burada. Motorda ön tekerde ve arka tekerde ABS mevcut. Arkada ve önde çift disk, arkada ise tek diskli bir frenimiz var. Motor CBF serisini zaten biliyorsunuz. CBF 250, CBF 500 ve CBF 600 olarak gidiyor ve CBF 1000 var arkadaşlar. CBF 1000 de aynı tarz, aynı şekil, aynı özelliklerde bir motor. Evet, şimdi ben bu motoru hem tanıttım hem de kullanıcı deneyiminden de bahsetmek istiyorum size. Şimdi biraz daha şeyinden bahsedeyim. Ondan sonra da bir misafirim var, onu çağıracağım. Siz onu çok iyi tanıyorsunuz ve çok özlediniz. Şimdi şöyle ön tekerlerden bahsetmiştik. Ön tekerde çift disk var. Nissin'in frenlerine sahip. Farlarımız önde iki tane far var. Bunlardan birisi kısa, birisi uzunlar. Aynalarımız gövdeden çıkıyor. Ön granaj, kafa granajından iki tane sağda ve solda aynamız çıkıyor. Cam yeterli mi? Aslında Honda bu şekilde yapmış ama buna gördüğünüz gibi deflektör de takabiliyorsunuz. Sonradan ilave deflektör takabiliyorsunuz. Aksesuar takabiliyorsunuz. İşte sis lambası, koruma demiri, yan çanta, top case takabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaki oturan artçı için de koltuk oldukça rahat. Zaten Sport Touring makinelerde arka koltuk hemen hemen ön koltuktan biraz daha yüksek oluyor ve aynı zamanda daha konforlu, daha rahat oluyor. Artçının rahat edebilmesi için daha rahat oluyor arkadaşlar. Şimdi sevgili dostlar, ben motorun kullanıcı deneyiminden de bahsetmek istiyorum. Kullanıcı deneyiminde de sizlerin yakından tanıdığı ve özlediğiniz, nerede bu adam artık görünmüyor, çıkmıyor dediğiniz Mehmet Gümüşoğlu. Mehmet abicim hoş geldin.
Evet arkadaşlar, hoş bulduk.
Şimdi arkadaşlar Mehmet abiyi zaten yakından tanıyorsunuz. Devamlı video çekiyoruz.
Hatta şöyle geçeyim ben, daha iyi görürüm.
Gel abi.
Büyük bir hayran kitlem var biliyorsun değil mi?
Evet, biliyorum. Epeydir ara kaldı, ayrı kaldık, uzak kaldık ama <laughs> yine bir değişik motorla yine karşınızdayım arkadaşlar. Bu da
Mehmet abicim hayırlı olsun öncelikle.
sağ ol, teşekkür ederim.
CBF 600.
Evet.
Şimdi kullanıcı deneyiminden bahsedelim. Arkadaşlar da merak ediyordu bunu. Çok soruyorlardı hem seni hem de motoru.
Evet.
Şimdi CBF 600. Neden CBF 600?
Şimdi CBF 600 niye CBF 600? Daha önce bende CBF 500 de vardı biliyorsunuz.
Evet, onu da incelemesini yapmıştık.
Evet.
CBF 500'ün incelemesini de yapmıştık arkadaşlar. Hemen şu köşeye bırakıyorum. Oradan linkten takip edebilirsiniz.
Şimdi her şeyden önce 4 silindir oluşu. 4 silindiri anlatmama zaten gerek yok. İvmelenmesi, hızlanması, seriliği tabii ki başka. 4 silindirin çalışması bir araba mantığı gibi motor sistemi. Sessiz ondan sonra. Ama sessiz isteyen sessiz egzoz takabilir.
Egzoz takabilir.
<laughs> Takabilir.
Egzoz da takabiliyorsunuz bu arada.
<laughs> O herkesin zevki ayrı bir şey. Ben sevmiyorum. Biliyor Murat da biliyor. Ben orijinalciyim daha doğrusu.
Orijinal çiz, evet.
Sessiz beni rahatsız etmeyecek, kimseyi de rahatsız etmeyecek. Öyle bir şeyi seviyorum. Motosikleti seviyorum. Yani memnuniyetli olarak şöyle söyleyeyim. Ben yol gidişi, yol tutuşu bir kere mükemmel. Çok yüksek hızlarda tabii haliyle ön cam ve siperlik olarak alçak, fazla rahatsız edebilir. Tuning bir motor olsa da ama normal hızlarda çok güzel ve sorunsuz bir yolculuğu var. Onu da söyleyeyim.
Yani 160-180 kilometre hızlara kadar çok rahat tatlı bir şekilde yolculuk yapabilirsiniz.
Evet, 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 evet.
Tabii ki yani yapısı enduro gibi değil ama onun gibi kullanım tarzı olsa da yapısı onun gibi değil. Onun için biliyorsunuz daha yüksek cam gerekiyor.
Aynen, aynen, aynen.
Ama tabii bunda da cam yeterli mi? Yeterli olmadığı için zaten bir deflektör koymuşsun.
Evet, evet.
Koyup koymamak isteğe bağlı olan bir şey. Hemen tanıtırken de ben aynı zamanda motorun şeylerini de anlatayım. Arkadaşlar sol kütükten de bahsedelim. Hemen sol kütüğümüzde neler var? Honda CBF 600'ün sol kütüğünde en altta kornamız var. Onun üstünde sol sinyal, sağ sinyal var. Onun üstünde uzunlarımız, kısalarımız var ve baş parmağımızda da selektör düğmemiz var. Hemen buradan sağ kütüğe geçelim. Sağ kütükte marş düğmemiz var.
Marş düğmesi var. Dörtlü parklar.
Bir dörtlü düğmemiz var. Onun üzerinde de şalterimiz var arkadaşlar. Kilometre saatinden de kısaca bahsedeyim. Benzin göstergesi yok.
Benzin göstergesi yok. Şöyle şey var.
Lamba var.
Lamba var.
Evet.
Lamba da yandığı takdirde aşağı yukarı arkadaşlar 40 ila 50 kilometre arası bir yol yapıyor yani. Böyle bir yedeği de var. Onu zaten yandığı anda kendiniz o anda kilometreye bakarsanız bunu aşağı yukarı tayin edersiniz.
Aynen.
Ve de şöyle 40 ve 50 kilometre içerisinde herhalde bir benzin istasyonu da önünüze çıkar. Almazsanız <laughs> sizin hatanız.
Aynen, aynen. Zaten yani motorcu insanlar hani bir yola çıkarken kilometreyi sıfırlamakta fayda var.
Yani aynen, aynen, aynen.
Ne kadar yol gittiğinizi, bir deponun kaç kilometre dayandığını az çok bilirsiniz.
Aynen. Artı isterseniz şuradan şeyleri de alabiliriz.
Evet, onları da ben zaten çektim. Sol tarafta bir ABS düğmemiz var.
Çekti mi böyle?
Işığımız var. ABS ışığımız var. Ekranda da neler var hemen göstereyim. İki tane analog göstergemiz var. Sol taraftaki kilometre saatini gösteriyor. 220 kilometre saati gösteriyor.
Sağ taraftaki göstergede de 13.000 devir ve 12.000 13.000 arası kırmızı bölge, yani sınırlayıcı bölgemiz var. Onun altında odometreler var. Yani trip 1, trip 2 ve normal motorun kilometresi. Sağ taraftaki dijital ekranda da saati gösteren bir şeyimiz var. Dijital ekranımız var.
Sağ taraf
En sağda da yuvarlak küçük ekranda da hararet göstergemiz var arkadaşlar.
hararet gösteriyor. Solda da şey var, ABS var, göstergesi var.
Evet, ABS göstergesi, onu söyledim. Yağ lambası, boşta lambası, benzin göstergesi, sağ sol sinyal ve uzunları gösteren ışıklarımız da uyarı lambalarının içinde mevcut. Sen sonradan buraya tabii şey takmışsın.
Çakar lambaların anahtarları var ekstradan.
Çakar lambalarımız var. Burada çakmaklığımız var.
Çakmaklık var. Oradan telefon şarjınızı yapabilirsiniz. Farklı şeyi çalıştırabilirsiniz. Kompresördür, şudur. Yanında da telefonluk var. Yani telefonunuzu koyar o anda şarj yaparsanız. Ne bileyim yani sizin başka kullanacak olduğunuz ışıklığınız vardır. Müzik sisteminiz, onları da buradan şarj edebilirsiniz yani.
Oradan şarj edebilirsiniz.
Artı arkada çantalarımız var.
Yan çantalarımız var ve top case'imiz var.
Ekstra yan çantalarımız var. Top case'imiz var. Hepsi de Givi'dir. Tek anahtarla çalışır. Eşyalarınızı koymak için uzun yola giderken tabii touring'de herhangi bir seyahatte zaten amacı o. Onun için de kullanırsınız.
Yani işte
Son derece rahatsız etmiyor. Onu da söyleyeyim yani. Hızlı yaptığınız takdirde de.
aynen. Bu arada şeye de oturayım ben de. Sen motoru tut bir düşmesin oradan. Şuradan.
Şunu ayağın altına koysana.
Dur şuradan. Sen tutuyor musun? Arkaya da oturacağım, şeyi göstereceğim arkadaşlar. Bir dakika. Evet. Arkada da oturuş pozisyonumuz bu şekilde. Yani şöyle sırtınızı yaslayıp rahat bir şekilde artçı olarak yolculuk edebilirsiniz.
Yani.
Evet. Arkayı da gösterdik. Ben şöyle motoru devirmeden.
Bir kadar geri alalım istersen.
Tamam. Evet.
Orada yer yaptı o.
Tamam. Hı hı. Dediğim gibi arkadaşlar, yani Honda CBF 600'ün en büyük özelliklerinden bir tanesi <coughs> birçok amaçla kullanabiliyorsunuz. Yani diyelim ki çantaları söktünüz, top case'i ve yan çantaları söktünüz, işte deflektörü söktünüz.
Evet, evet, evet.
Motor birdenbire bir süper sport demeyeyim de yani süper süper sport tadında bir motosiklete dönüşebiliyor. İşte canınız istediği zaman gaz çekip, aynen yakıttan da bahsedelim.
Yakıttan da bahsedelim biraz. Ondansa yani tabii.
Canınız istediği zaman gaz çekip adrenalin salgılayabiliyorsunuz. Ama canınız istediği zaman da çantalarınızı bu şekilde takıp yüksek direksiyonun ve motorun verdiği konforla sakin bir sürüşle turlara, kamplara ve festivallere gidebilirsiniz.
Sakin bir sürüş yapabilirsin. Aynen, aynen. Gidebilirsiniz.
Uzun yola gidebilirsiniz. Uzun yolda yormaz ve rahatlık. Evet, yakıttan bahsediyoruz.
Şimdi arkadaşlar şöyle, her motosiklet gibi tabii sizin ivmelenmeniz, ani hızlanmanız, yoldaki yaptığınız sürate göre yakıt değişir. Hani her kim ne derse işte benim işte motorum şu kadar az yakıyor. O şimdi fabrika verileri vardır. 100 kilometre biliyorsun Murat, ona göre verilen yakıt limiti var.
Onlar genelde 90-100 km hızla ölçüyorlar.
Yani şimdi ben size şöyle söyleyeyim. Normal bu bizim yolda gittiğimiz şartlarda diyeyim 120, 130 veya 110 kilometre arasında bu motorun yakıtı benim görüşüm 40 kuruş civarı.
40 kuruş civarı. Evet, aynı.
Bunu söyleyeyim. Bu yani gerçek.
Hemen hemen benim motor da aynı yakıyor.
Evet.
Yani 100 kilometrede 40 lira arkadaşlar. Bugün itibariyle 2021 Ağustos ayı itibariyle benzin fiyatı değiştiği zaman yakıt da değişebiliyor. Bu fiyat aralığında 100 kilometrede 40 liraya yolculuk yapabiliyorsunuz. 110, 120, 130'da giderseniz. Tabii Yakıtı arttırmak bizim elimizde.
Yani
Gazı çekersen yakıt artar. Daha yavaş gidersen, 80-90 km hızlarla gidersen yakıtı da daha fazla, biraz daha düşürebilirsin.
Şimdi hani derler ya 4 silindir işte karbüratörlü 4 karbüratör var. Allah çok yakar ya şey öyle bir şey lütfen yani boş. Şimdi boş muhabbetler her şey yakar yani sen enjeksiyonlusu da yakar. Bastığın zaman hepsi yakar arkadaşım yani öyle bir şey yok abi 4 tane karbüratör var Allah içer bu benzine. Yok öyle bir şey. Ne bu ya benzin içecek affedersin ne kuzuya su mu içiriyorsun yani. <laughs> Bu senin elinde olan bir şey yani.
Aynen, tamamen kullanımla ilgili olan bir şey.
Yani tamamen yani öyle mantık dışı bir yakıtı yok motorun.
Evet.
Son derece iyi de bir yolculuğu var yani öyle insana üzecek de bir yakıtı da yok onu da söyleyeyim yani. Hani bir araba gibi yakıyor falan yok öyle bir şey.
Şeyden de bahsedelim. Mesela şimdi gelelim bu motosiklet alınır mı, alınmaz mı ya da kimler alır, kimler beğenir? Şimdi arkadaşlar biz her zaman bahsediyoruz, her zaman söylüyoruz bakım, bakım, bakım diye. Bakımlı olduktan sonra her motosiklet alınır. Şimdi bu motosikletin bir kazası belası yok. Motoru daha önce bir revizyon görmemiş.
Evet.
Motoru yıpranmamış, üzülmemiş, açılmamış.
Hiç açılmamış, ellememiş. Evet.
Bunu alan şahıs bakımlarını zamanında yapmış. Kilometresi geldiği zaman yağını değiştirmiş. Hava filtresini, bujilerini, bakımlarını zamanında yapmış.
Muhakkak.
Şimdi bu motor 60 binde gider, 70 binde gider, 80 binde gider, 100 binde gider. Bize gelen en çok sorulardan bir tanesi işte 80 binde motor var alınır mı? 70 binde motor var alınır mı? Bunu biz hemen hemen her videomuzda söylüyoruz arkadaşlar, bahsediyoruz.
Her videoda var bu. Evet, evet, evet.
Bu işin başı bakım arkadaşlar. Sen bu motora bakım yaptığın sürece, şimdi kaç modelde Mehmet abi motor?
Bu motor 2007-2008 trafik çıkışlı. Şu anda tabii 69 binde kilometresi.
2007 model. Evet. 2007 model kaç yaşında oluyor? 13 yaşında mı oluyor?
Aşağı yukarı. 14 yaşında.
14 yaşında. 14 yaşında bir motosiklet arkadaşlar.
Kısaca 14 yaşında motor.
Şimdi herkes sıfır motor alacak diye bir kaide yok. Herkes sıfır motor alamıyor.
Yani.
Doğal olarak ne yapıyor? İkinci el motosikletlere yöneliyoruz. İkinci el motosikletlerde de dikkat etmemiz gereken en önemli şeylerden bir tanesi motor bakımlı mı? Kim tarafından nasıl kullanılmış? Bunları bildiğimiz sürece hani motoru da bir güzelce inceleriz. Bununla ilgili de bir videom var arkadaşlar. Hemen onu da buraya koyayım. Motosiklet, ikinci el motosiklet alırken nelere dikkat etmeliyiz diye. Hemen buraya ekrana koyuyorum. Oradan izlersiniz arkadaşlar. Detaylı bir ekspertiz yaptıktan sonra veya siz hiçbir şey bilmiyorsanız iyi bir ustaya gösterdikten sonra hani ya ustacığım böyle böyle ben bu motoru almak istiyorum, bir bakar mısın? Neyi var neyi yok diye. Ya usta ne yapacak? Hemen ben size aklıma gelmişken de motorun sesini de dinleteyim.
Evet.
Şöyle motorun bir sesine bakarsınız arkadaşlar. Duyuluyor mu bilmiyorum şimdi. Evet. Evet. Ya şu an göründüğü kadarıyla çok çok sağlıklı. Mükemmel bir çalışması var motorun. Şöyle kapatayım, sesimiz daha iyi duyulsun.
Şimdi açık egzozlu olan motorlarda da arka egzoza bir havlu tıkayıp egzozun sesini bastırıp motorun sesini ön plana çıkarmanız lazım ki motor bloğundan gelen sesleri duyabilirsiniz.
Evet.
Yani bir subap sesi geliyor mu? Grank sesi geliyor mu?
Aynen.
Ekstra motor sesi haricinde ekstra bir ses geliyor mu? Bunlara bakarsınız. Bunlardan bir sorun yoksa bu motorları, yani bu motor Honda olarak demeyeyim de yani genelleme yapayım.
Yani genelleme hepsini.
Motorları alabilirsiniz arkadaşlar. Durum bundan ibaret.
14 yaşında bir motor. Herhangi bir yeri daha açılmamış, herhangi bir problemi yok yani. Ne debriyaj sorunu var, ne motorla ilgili, çekişle ilgili bir sorunu, ne yağ yakmadır, ne şudur budur.
Evet.
Yani böyle bir şey yok. Ha dediği gibi az önce işte tamamen bunlar periyodik ve düzenli bakımlar sayesinde olan şeyler arkadaşlar. Bunu yaptığınız sürece yani şu motorlar hani benim servisten de duydum 350 bin 400 bin kilometre yaptığını söylüyorlar.
Tabii ki, tabii ki.
Demek ki yani biz şimdi neye takılıyoruz kilometre neden işte 80 binde 100 binde derken aslında bakımsız olan motorlarda o kilometre takıntısı önemli işte.
Tamamen bakımla ilgili olan bir şey. Evet, aynen.
Bakımlı olan bir motorda kilometre takıntısı önemli değil. Bugün Yunanistan'da söylüyorlar 100-150 binde olan binilen motorlar çok çok revaçtaymış yani. Neden? Ne diyor adamlar?
Kronik arızaları giderilmiş.
Evet, giderilmiş ve de devamlı bakımda tabii bakımda devamlı bakımları yapılmış, periyodik bakımlar zamanında yapılmış.
Bir sorunu varsa çıkmıştır ortaya.
Sorun yok demek ki. Hani biz burada takılıyoruz hemen kaç binde, 50 binde. Aa, alınmaz abi 50 binde. Yok öyle bir şey abi. 50 binde motor zaten kendine yeni geliyor. Böyle bir motor yani. Ama bakımı yoksa bu 20 binde de gider yani motor. Daha önce biliyorsunuz, daha önceki videolarından benim motorum vardı. Seyrediyorsa yine de söylüyorum kendisine, Ramazan arkadaşıma. Size ona bir V-Strom verdim ben. 66 bindeydi değil mi? Ve nerelere gittik Murat da biliyor. Burada videosunu da çektik. Ona hiç sorunsuz bir motor. 2 ayda arkadaşım motorun başını yedi yani. Öyle diyorum.
Yani
İzliyorsa da hiç alınmasın, açık ve net söylüyorum yani. Motorda ne yağ yakma ne bir şey, hiçbir sorun yoktu.
hiçbir şey yok. Evet. Ben şahidim.
İşte neye getiriyorum örnek? Bakım.
Aynen öyle. Her işin başı bakım arkadaşlar.
Bakım. Bakım. Hani bir söz var bizim burada. Bilmiyorsunuzdur, bilenlere söyleyeyim. Derler ki Araplı eşeği gibi sabah tarlaya akşam dama, yok öyle bir şey. Öyle kullanırsan motoru böyle olur. Sonuçta bu. <laughs>
Ben de diyorum ki Mehmet abinin hayranları neden artıyor? <laughs> Poşetinden çıkmamış laflar yüzünden.
Açık ve net ama söylediklerim bu yani arkadaşlar.
Evet.
<laughs>
Şimdi Mehmet abi gelelim. Bu motoru kimler alır, kimler beğenir, kimler biner? Bir kere en başta Mehmet abi gibi genç delikanlılar. Böyle <laughs> kendini genç hissedenler arkadaşlar.
Ya şimdi şöyle, motor binen herkes bence benim gözümde genç. Bir insan motor biniyorsa 80 yaşında da gençtir, 20 yaşında da 50 yaşında da gençtir. Neden? Ruhu genç olmasa o adam o yaşta motora binmez. Demek ki onu hissediyor kendinde ki biniyor.
Aynen öyle.
Bir de şu var, motor binen adam arkadaşlar yaşlanmaz. Bu böyle. Vücut devamlı adrenalin üretiyor yani.
Dertten, stresten kurtulur.
Adrenalin üretiyor. Korona dahi olsan kurtulursun. <laughs>
Hem racing havasını soluyayım, hem de ben bu motorla yorulmadan yol gideyim. Yakıtı az olsun, performansı güzel olsun. Çok fazla da böyle atraksiyonlu olmasın. Yani şimdi 1000 cc olsa bu yolda birazcık hoplattırır insanı.
Evet. <coughs> Tabii daha farklı olur. Tabii.
Tatlı tatlı gideyim, tatlı tatlı yolculuğumu yapayım. Canım istediği zaman hemen araba sollamak istediğim zaman gazı dokundum mu hemen arabayı sollayabileyim dediğinizde kullanımı rahat, yakıtı az, performanslı. İşte bu şekilde top case ve yan çantalarınızı takabiliyorsunuz. Kampa, çadıra, denize, festivale çok rahat bir şekilde uzun yola gidebiliyorsunuz.
Rahatlıkla gidebilirsin.
Bu tarz motor isteyen arkadaşlar için biçilmiş kaftan diyelim. Yani çok amaçlı bir motor.
Aynen, aynen.
Canınız ses mi istedi, işte hız mı istedi? Çantalarını sök, çık otobana, yapıştır, orada stresini at.
Her türlü zevke hitap ediyor.
Aynen. Tabii biz
Hız mı, hız mı, gezi mi? Ne istiyorsa amacına bağlı. Hız diyorsa hıza da hitap ediyor. Gezi diyorsa geziye de, efendime söyleyeyim rahat kullanış o da var. Ha diğerleri rahatsız mı? Ha yok, kesinlikle değil. Yani bu motor olarak özelliklerinden bahsediyoruz. Bunlara sahip bir motosiklet. Yani şöyle söyleyeyim, bunun için demiyorum. Yani böyle bir makineyi hani alırken tereddüt etmeyin. Çok rahat, güzel bir motor, onu da söyleyeyim yani.
aynen öyle. Almak isteyenlere bizim tavsiyelerimizi dinledikleri sürece bir sıkıntı çıkmaz diyelim.
Yani
Evet Mehmet abi, şimdi bunu biraz da yolda görelim. Yolda biraz karşıdan nasıl görünüyor, yandan nasıl görünüyor bir çekimlerini yapalım.
tamam.
Bu arada da hayranlarına bir şey söylemek ister misin? Bayağı bir oldukça bir... <laughs> Yani arkadaşlar videoları çeken benim. Ben anlatıyorum. Ben burada sıcağın alnında güneşte kavruluyorum. Ama maalesef ya nedense yani Mehmet abi, Mehmet abi diyorsunuz. Başka bir şey demiyorsunuz. Buradan ne demek istersin hayranlarına?
<laughs> Hepsine buradan teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar. Gereken ilgiyi gösterdikleri için de teşekkür ediyorum. Biz de elimizden geleni burada yapmaya çalışıyoruz. Ama şaka olarak, genelde ciddi olarak tabii. Fikirlerimizi burada açıklıyoruz. Sağ olsunlar. İzlemeye bizi devam etsinler.
<laughs> Eminim ki bu videonun altına da bir sürü yorum gelecektir yani. <laughs> Yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Ne konuyla ilgili olursa olsun, motorla olsun, Mehmet abiyle benimle ilgili ne konuyla ilgili olursa olsun, merak ettiğiniz bir konu olursa aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Her konuda yardımcı olmaya çalışırız size. Biraz da çekime şeye geçelim, yola geçelim. Yolda da bir görelim karşıdan nasıl görünüyor. Motorun yandan, işte arkadan, önden görünüşüne bakalım. Kapanış için döneceğiz arkadaşlar.
I'm just calling to say I.
Bugün size Honda CBF 600'ü incelemeye çalıştık Mehmet abimle beraber. Hem inceledik detaylı bir şekilde, aynı zamanda da Mehmet abinin kullanıcı deneyiminden de faydalandık arkadaşlar. Bu arada lastiklerden bahsetmeyi unuttum. Hemen onlardan bahsedeyim. Ön lastikler 120, 70, 17 arkadaşlar. Arka lastikte 160, 60, 17, 6 vites ve zincir aktarmalı bir motosiklet. Honda CBF 600'ü sizlere elimizden geldiği kadar anlatmaya çalıştık. Bundan sonrası her zaman olduğu gibi yine sizde. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz, alırsınız veya almazsınız. Bu size kalmış. Biz inceliyoruz, sizler için tanıtıyoruz. Kararı sizlere bırakıyoruz arkadaşlar. Yine güzel bir inceleme oldu, güzel bir gün oldu. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Mehmet abiye de çok teşekkür ediyorum videoya katıldığı için. Hoşça kalın arkadaşlar.